Bu adam aydan arsa satarak milyoner oldu. Peki sizce bu adam dahi mi dolandırıcı mı? Kaliforniyalı Dennis Hop aydan arsa satarak 9 milyon sterlin kazandı. 1980 yılında meteliğe kurşun sıkan Dennis Hop eğer satabileceği bir arazisi olsaydı biraz para kazanabileceğini düşündü. Tam o sırada camdan dışarı bakarken ayı gördü ve kendini milyoner yapacak o fikir doğdu. O zamana kadar ay üzerinde hiç kimse hak iddia etmemişti. Peki edebilir miydi? Hemen bir kütüphaneye giderek 1967 tarihli Birleşmiş Milletler Uzay Anlaşması'nın bir kopyasını buldu. Bu antlaşmada ay ve diğer gök cisimleri hiçbir şekilde ulusal mülkiyete konu olamaz ifadesini içeren bir madde vardı. Hop ülkelerin ayda hak talep etmelerinin yasak olduğunu ancak bireyler için yasak olmadığını söyleyerek ayın ve diğer 8 gezegenin mülkiyetini beyan ettiği belgeyi onaylattı. Bu gezegenleri parsellere bölüp tapular hazırladı ve insanlar çıldırmış gibi aydan arsa almaya başladı. Bunların arasında eski devlet başkanları ve Tom Cruise gibi ünlü isimlerin olduğu da iddia ediliyor. Bugüne kadar aydan 1.6 milyon kilometre satarak 9 milyon sterlin kazanan Hop, hükümetler tarafından kendisine açılan davalardan da hiçbir ceza almadan kurtulmayı başardı. Çünkü yaptığı iş tamamen yasalara uygundu.